Memur Sen'e bağlı Sağlık-Sen Şube Başkanı Yusuf Canbay, böylesi bir uygulamaya neden gittiklerini açıklayarak amaçlarının başarılı öğrencilere sahip çıkmak olduğunu söyledi.
Ee, bizler Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü olarak Memur Sen ailesinin e, üyelerinin Balıkesir'de derece yapmış e, öğrencilerine, çocuklarına e, plaket vermeyi ya da hediye vermeyi, kendilerini onore etmeyi artık kendimize bir görev edindik. Geleneksel hale geldi. E, Şeyma kızımız e, inşallah bugün belli olacak sınavla Bilkent Üniversitesi Endüstri Mühendisliğine, e, Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliğine girecek.
Boğaziçi Üniversitesi.
Biz e, şimdiden kendisini tebrik etmeyi bir borç bildik. Değerli Balıkesirlere duyururuz.
Yusuf Canbay'ın bu açıklamalarının ardından Sağlık-Sen üyesi Bedrettin Şahin'in kızı Şeyma Şahin'e plaket ve altın verildi.
Olan İsmet Hanım plaketini verecekler.
Bütün hayatım boyunca başarılar dilerim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Aslında küçük altını babasına vermek lazımdı ama biz yönetim olarak yine e, incir çekirdeği çoban armağanı e, şeklinde küçük altını Şeyma kızımıza yönetim kurulu üyemiz Süleyman Bey takacaklar. Böyle bir hayırlı evlat yetiştirdiği için üyemiz Bedrettin Bey'e de Balıkesir halkı adına, sağlık çalışanları adına teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun.